Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte R G B Led uygulamaları yapacağız. R G B Led'e şöyle bir yakından bakacak olursak dört tane ayağının olduğunu ve bu ayaklardan bir tanesinin uzun olduğunu görmektesiniz. R G B Led nedir peki? R G B Led kırmızı, yeşil ve mavi ledlerin birleştirilmiş hali diye düşünebileceğimiz bir led türüdür. Burada ortak bir uçları vardır. Bu ortak uçlara göre de türleri oluşmaktadır. R G B ledlerde en uzun uç ortak uç olmaktadır ve siz buraya pozitif ve negatif elektrik vererek bu R G B'yi kullanmaktasınız. Bu yüzden ortak uçlara verilen elektrikten dolayı iki tür R G B ledimiz vardır. Birincisi, eğer uzun uca pozitif elektrik verirseniz ortak anotlu R G B led olarak isimlendiriliyor. Eğer bu uzun uca negatif yani G N D ucundan bir elektrik verirseniz de bu R G B led'e ortak katotlu R G B led deniliyor. Bizim bu projemizde kullanacağımız R G B ledimiz ortak anotlu bir led. Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Gelin şimdi sizlerle birlikte R G B ledlerin ortak anotlu mu, ortak katotlu mu olduğunu anlayabilmeniz için iki teknik gösterelim. İlk tekniğimiz multimetre aracını kullanmaktır. Multimetrelerin ledleri test etmenizi sağlayan özel ayarları vardır. Multimetreden iki kablo gelmektedir. Birincisi kırmızı renkte, diğeri siyah renktedir. Kırmızı renkte olan pozitif elektrik hattını, siyah olan ise negatif elektrik hattını temsil etmektedir. R G B ledinizin en uzun ayağını bulup bu multimetreden gelen siyah ve kırmızı hattı sabitleyerek uçlara dokunduğunuz anda R G B ledin yanıp yanmadığını test edebilir ve böylece hangi ucu sabitlediyseniz o uçta yanmalar meydana gelecektir ve siz de buna göre ortak anotlu veya ortak katotlu olduğunu net olarak anlayabileceksiniz. Videoda da gözlemlediğiniz gibi bizler kendi projemizde kullanacağımız R G B ledinin ortak anotlu bir R G B led olduğunu tespit ettik.
Diğer bir ikinci teknikte R G B ledimizle ilgili bir devre kurmak ve R G B ledimizi bir devre üzerine test etmek olabilir. Buradaki R G B ledimizin ayaklarını önce pozitif hattı sabitleyerek G N D ucunu da ayaklar üzerinde gezdirerek de yanıp yanmadığını test edebilir ve devrenizdeki R G B ledin ortak anotlu mu yoksa ortak katotlu mu olduğunu tespit edebilirsiniz. Gelin şimdi de sizlerle birlikte R G B uygulamaları yapacağımız devreyi kurup bu uygulamamızı kodlamaya geçelim. Devremizin kurulumunu tamamladık. Gelin hep birlikte kodlamaya geçelim.
Devremizi kurmak isterseniz devremizin Tinkercad gösterimi de bu şekilde. Kodlamamıza geçmeden önce burada yapacağımız kodlama hakkında biraz bilgi vereyim. Aslında biz R G B ledlerimizin Arduino'ya bağladığımız dokuz, on ve on nolu P W M pinlerini kodlayarak buradaki R G B ledimizden sıfır beş saniye aralıklarla değişik renkler elde etmesini istiyoruz. Yani rastgele bir şekilde R G B ledimizden sıfır beş saniye aralıklarla led rengini değiştirmesini istiyoruz ve burada bir karışım yapmasını istiyoruz. Gelin şimdi de sizlerle birlikte bu işlemi nasıl kodlayacağımıza başlayalım. Öncelikle sahnemi biraz genişletiyorum ve olaylar bölümüne gidip Arduino başladığında sürekli tekrarla komutunu bu bölüme yerleştiriyorum. Burada yapmak istediğimiz dokuz, on ve on bir nolu P W M pinlerine gelen değerin rastgele seçilmesiydi. Bu yüzden değişkenler bölümüne gidiyorum. Bir değişken oluşturuyorum. İlk değişkenimiz kırmızı led değeri olsun. Bir değişken oluştura tekrar tıklıyorum. İkinci değişkenim yeşil led değeri. Bir değişken oluştur, tekrar tıklıyorum. Mavi led değeri. Böylece üç tane değişkenimi kullandım. Birinci değişkenim kırmızı, ikinci değişkenim yeşil, üçüncü değişkenim mavi led değeri olsun. Buradaki değişkenlerimiz rastgele sayılar alacaktı. Ancak Arduino üzerinde dokuz, on ve on bir nolu P W M pinlerine bağlı olan bu R G B ledin uçlarına sıfır ile iki yüz elli beş arasında değerler verilebilir. Bu yüzden biz işlemler bölümüne gidip aklından bir ile on arasında sayı tutu sıfır ile iki yüz elli beş arasına tanımlayacağız. sıfır ile iki yüz elli beş arasında aklında bir sayı tut diyeceğiz. Ve bu işlemi diğer ledler için de çoğaltalım. Gözlemlediğiniz gibi kırmızı led değerimiz, yeşil led değerimiz ve mavi led değerimiz sıfır ile iki yüz elli beş arasında rastgele değerler almış olacak. Şimdi bu aldıkları değeri bizim Arduino'ya taktığımız R G B ledimizin P W M pinlerine aktaralım. Pin bölümüne gidiyorum. P W M pini ile ilgili üç tane kod alıyorum. Birinci P W M pinimiz yani kırmızımız dokuzda, yeşilimiz on nolu P W M pininde, mavimiz ise on bir nolu P W M pininde yer almaktadır. Burada rastgele gelen değerleri buradaki çıkış birimine aktarabilmemiz için değişkenler bölümüne gidiyorum ve kırmızı led değeri, mavi led değeri ve yeşil led değerlerini P W M kodumuzun çıkış bölümüne yerleştiriyorum. Gözlemlediğiniz gibi artık ledimiz herhangi bir şekilde renkleri karıştırarak bize renk verecektir. Şimdi bu işlemi sıfır nokta beş saniye aralıklarla yapsın. Kontrol bölümüne gidip sıfır nokta beş saniyeyi alıyorum. Böylece kodlarımı tamamladım. Arduino'ma yüklüyorum.
Kodlama işlemi tamamlandı ve gözlemlediğiniz gibi rastgele bir şekilde sıfır nokta beş saniye aralıklarla değişik türden renkler elde etmekteyiz. Gelin şimdi de projemizdeki test videolarını izleyelim. Bugün sizlerle birlikte rastgele renkler elde edebilen bir R G B projesi gerçekleştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.